O kimdi ya? Bence Leyla'ydı. Bizi gıcık etmek için her şeyi yapıyor. Disipline gitti ya arkadaşı. O yüzdendir. Tamam. <clears throat> Ben sohbete de alarlar. <clears throat> Evet. Sen şuraya gelsene. Ben buldum. Sizin evde yapak düğünü. Yani sen ona evlenme teklif edeceksin ya. Orada yapalım. Senin evde. <clears throat> Hayır. Neden? Başka bir yer yok. Tamam. Yapacak bir şey yoksa zorundayım. Tamam. <clears throat> Ben senin evine gidelim diyeceğim. Sen de evet diyeceksin. Ve <clears throat> senin evine gideceğiz, tamam mı? Tamam. Ve orada evlenme teklif edeceksin. Tamam. Her şeyi anladım. Hadi gel gidelim. Hiçbir şey çaktırma, tamam mı? Tamam. <clears throat> Yiğit, senin evine mi gitsek acaba? Olur, neden olmasın? Hadi gidelim. Gel. Evet. Artık yüzüğü verme zamanı geldi. Biraz sohbete dalacağız. Sen yine <coughs> sen Rüyayı buraya getireceksin. Ve ona evlenme teklif edeceksin. Tamam mı? Tamam. Hadi.
Sohbete de alırlar. Yiğit Rüya'yı yanına çağırır. Uzun zamandır yapmak istediğim bir şey var. İzin verirsen yapacağım. Neymiş? <clears throat> Benimle evlenir misin? Evet. Yes be. <clears throat> Koşun. Bu neden gidiyor? Gelin. Gelin benimle. <clears throat> Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Siz nereden biliyorsunuz? Benim planımdı hepsi. Onun planıydı hepsi. Senin sayende oldu. Onun sayesinde evlendik. Benim sayemde mi yoksa senin özgüvenin sayesinde mi? Yoksa olmazdı ki böyle bir şey. Her şey için teşekkürler. Burada ne oluyor acaba ya? Ne? Evlenme teklifi mi etti? Oha, çok güzel. Çok güzel bir görüntü. Acaba ne zaman evlenirler? 2 güne evlenirler bence. Bence bir güne. Bence yarım saat evlenirler. Abart. Gerçek abartmıyorum. Bunlar çok hızlı. Gerçekten. Çok hızlılar. Oley. O zaman düğünü nerede yapıyoruz? O iş bende. Hayırlı olsun, hayırlı olsun kanka. Abartma ya. Abartacağız. Evleniyorsun oğlum. Evleniyor ya, evleniyor. Ayıp. Gerçekten ayıp. Çok hızlı. Siz de çok hızlısınız he. Ama siz dün sevgiliydiniz. Bugün evlenme teklifi etmiş. Sen ne kadar hızlısın lan Yiğit.
Yani benim sayemde hızlı oldum. Aynen. Senin sayende. Benim özgüvenim olmasaydı olmazdı. Ben sana özgüveni getirdim lan. Yoksa ne özgüvenin var, ne güvenin var, hiçbir şeyin yok. Hepsi benim sayemde. Tamam hadi. Hadi gidelim. Herkes üstünü giysin. Yarın düğünü yapalım. Olur mu? Olur. Olur, olur. Ben istiyorum. Olur. Haydi gidelim.